Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ali Babacan'ın İHA SİHA hazımsızlığı devam ediyor. Baykar'ı tehdit etti. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, savunma sanayinde İHA SİHA'larıyla çığır açan Baykar'ı bir kez daha hedef aldı. Babacan, kusura bakmayın ya dokunacağız tabii diyerek de tehdit etti. Fox T V'de Çalar Saat programına katılan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Türkiye'nin savunma sanayindeki yatırımlarını hedef aldı. Ürettikleri İHA ve SİHA'larla savaşların kaderini değiştiren Baykar'ı hedef tahtasına oturtan Babacan, savunma sanayindeki teşviklerin adil dağıtılmadığını öne sürdü. Babacan katıldığı bir yayında konuya ilişkin ifadeleri sonrası Baykar'dan gelen cevabın siyasi olduğunu söyledi. Selçuk Bayraktar'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı olmasına göndermede bulunan Babacan, söylediklerimden sonra yapılan açıklamalar bir genel müdürün değil, siyasetle iç içe geçmiş bir yapının açıklaması aynı zamanda. Özellikle bu akrabalık, şirketlerle hükümet arasındaki böyle girift ilişkiler doğru bir şey değil. Adilliği, şeffaflığı ve eşitliği yerle bir eden yaklaşımlar bunlar dedi. İktidara gelmeleri durumun savunma sanayinde yapılanları sorgulayacaklarını da ifade eden Babacan, şimdi seçim yaklaşıyor ve hükümetin elindeki en önemli propaganda projelerinden bir tanesi de bu. Bu projede öyle bir hale getirildi ki bu çok kutsal, dokunulmaz, dokunanı mahvederiz falan filan ya. Kusura bakmayın ya dokunacağız tabii. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğiz. Tek bir şirket üzerinden bu işler olmaz, açıkça söylüyorum. Eğer rekabetten korkuyorlarsa korksunlar şeklinde konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.